Zorluklarla mücadele ederken bilmen gereken şeyler. Hepimizin hayatında zorluklar vardır gibi klişe sözlerle videoya başlamayacağım. Evet, hepimizin hayatında zorluklar var ama bazen altında ezilip kalabiliyoruz ve bu durumdayken ne yapmalıyız sana ondan bahsedeceğim. Evet, hayatımızda bir zorluk var diyelim ki. Diyelim ki bir şeyle baş edemiyoruz, ne yapacağımızı da bilmiyoruz ve mücadele etmek için artık gücümüz de kalmamış. Çıkış yolu yok gibi görünüyor. Böyle esnalarda ne yapman gerekiyor? Böyle esnalarda geleceğe dair düşünceyi bırakman gerekir. Şöyle mi yapsam, böyle mi yapsam, bunları bırakıp o gün içinde ne kadarını yapabiliyorsan o kadarını yapmaya gayret sarf etmelisin. Ve kendine karşı çok e, duyarlı olmayı bırakmalısın. Bazı şeyleri istesek de istemesek de yapmak zorundayız. Yani şöyle, benim bugün bunu yapmayı canım istemiyor ya da moralim yok ya da yapasım yok gibi sebeplerle bir şeyi ertelememelisin. Disiplinli olmak bu açıdan çok önemli. Eğer hayatı biz duygularımıza göre yaşarsak yüzde yüz başarısız oluruz. Çünkü duygular gelir geçer ve duygulara göre bir gün programı oluşturmak bizim o gün içinde yapacağımız etkinlikleri azaltır, verimimizi düşürür. Bu yüzden bir program oluşturmalısın. Ne olursa olsun kendimi iyi hissedeyim ya da hissetmeyeyim. O şeyi yapmaya motive olayım veya olmayayım, ben bunu bugün yapmak zorundayım gibi kendine bir program oluştur ve bu program çok dolu dolu olmasın. Yani mükemmeliyetçi bir program oluşturma. Şunu yapayım, bunu yapayım, her şeyi doldurma o programa. Çünkü her şeyi doldurursan bu sefer o programı yapamadığın için moralin bozulacak ve yine çaresiz hissetmeye başlayacaksın. Görevleri kendine küçük küçük ver ve her görevin sonrasında onu başardığında kendini ödüllendir, kendini tebrik et. Bugün güzel bir şey yaptım, kendim için bir çaba sarf ettim ve sonucunda bu maddeyi tik attım gibi kendini sürekli motive eder bir iç ses geliştirmen lazım. Bizim çünkü çoğumuzun iç sesi sürekli eleştirici, yargılayıcı, yaptığımız hiçbir şeyi beğenmeyen, sürekli eksikliklere odaklanan bir iç sese sahibiz. E durum böyle olunca kendi kendimizin sürekli moralini bozuyoruz. Kendi kendimizi gün içinde sürekli demoralize ediyoruz. O zaman da ruh sağlığımızı uzun vadede bu kötü etkiliyor. Bu yüzden iç sesimizi kendimize karşı şefkatli olacak şekilde eğitmeli. Kendimizi hırpaladığımızı fark ettiğimizde, aşağıladığımızı, yargıladığımızı fark ettiğimizde hemen dur demeli ve eğer biz değil de yargıladığımız kişi bir başkası ya da en sevdiğimiz arkadaşımız olsaydı ona da aynı şeyleri söyler miydik? Onu da aynı şekilde yargılar mıydık? Bunu düşünüp o kişiye, en sevdiğimiz kişiye davranacağımız şekilde kendimize davranmalıyız. Çünkü günün sonunda bizi terk etmeyecek tek kişi biziz.
O yüzden hayatımızın önceliği kendimiz olmalı. Kendimizi iyi hissettirmek, kendi kendimize faydalı olabilmek, kendi kendimize yetebilmek temel amaçlarımız olmalı. Sonrasında gücümüz ve potansiyelimiz varsa diğerlerine yardım etmeliyiz. Kendimizi yıpratarak, kendimizi bitirerek insanlara faydalı olmaya çalışmak uzun vadede etkili olamaz. Çünkü biz yıpranırsak başkalarına yardım edecek gücü de bulamayız. O yüzden ilk kendimize bakacağız. Psikolojik, fiziksel sağlığımıza dikkat edeceğiz. Kendimizi önceleyeceğiz ve zor zamanlarda bu sürecin geçici olduğunu, her insanın hayatında dönem dönem zorluklar olduğunu kendimize hatırlatacağız. O esnalarda gidip başkalarına bakıp onlar neden mutlu, onlar neden gülüyor, ben neden böyleyim, neden mutsuzum diye düşünmemeliyiz. Çünkü onlar o esnada hayatının yaz mevsiminde gibi düşün. Yani güzel bir sürecini yaşıyorlar ama onların da kışı oldu. Onların da acı dolu, ağlamaklı geceleri oldu. Onların da kalbinin kırıldığı, hüzünlendiği, kederlendiği anlar oldu. Ama şu an yaz mevsimlerini yaşıyorlar. Sen de aynı şekilde hep ağlamadın, hep mutsuz değildin. Sen de mutluydun. Bu böyle geliyor, gidiyor. Yani acılar geliyorlar, geçiyorlar. Acı geçmese dahi acıya alıştıktan sonra yine geçmiş oluyor. Çünkü sendeki etkisi bitiyor. Dolayısıyla hayatının hangi sürecinde olursan ol, bunun geçici olduğunu kendine hatırlatıp kendine güvenerek ilerlemen gerekiyor. Kendini öyle süreçlerde salmamalısın. Kendine karşı özgüvenini yitirmemelisin. Çünkü herkes zorluk yaşıyor. Özgüvenini yitirip, değersiz hissedip kendi kendini güçsüzleştirme. Kendine güven. Ben her ne koşulda olursa olsun Rabbimin izniyle başarırım. Ben bu yükün altından da kalkarım de. Bu şekilde arkadaşlar, aklıma gelmişken bu konuyu da konuşmak istedim sizle. Okuduğum kitaptan aslında hemen beş dakika içinde bu konuyu konuşmak geldi içimden. Kendinize çok iyi bakın. İstediğiniz konular varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Hoşça kalın.